Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı ve iyisinizdir. Yine bir videoyla beraberiz. Bugün aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin niyetini öğreneceğiz. Bakalım neler söyleyecek bize aklınızdaki kişiler, kalbinizdeki kişiler arkadaşlar. Evet, benden özel tarot danışmanlığı isterseniz, benden Katina danışmanlığı isterseniz arkadaşlar aşağıda açıklama kısmında WhatsApp iletişim hattımız mevcuttur. Ya da videomuzun üzerinde de bazen olabiliyor. Oradan randevu oluşturabilir, bilgi alabilirsiniz. O gün ya da hemen ertesi gün zaten randevular veriliyor arkadaşlar. Eğer zaman dediğim gibi yeni bir enerji isterseniz, yeni bir enerjiyle ilişki analizi isterseniz belki de benim enerjime, benim şifam size iyi gelecektir. E, denemekte fayda vardır diyorum. Buyurun gelin beraber çalışmaya başlayalım. Tarot ya da Katina ile hangisini isterseniz e, sizinle devam edebiliriz. İlişkinize dair her şeyi söyleyebiliriz arkadaşlar. Eğer zaten bu videodaysan da açıkçası her zaman söylediğim gibi muhakkak almanız gereken bir mesaj vardır diye düşünüyorum. Evet, hadi bakalım o zaman an itibariyle şu mesajlarımızı bir alalım mı? Hadi günün mesajlarına bir bakalım. Bize neler neler gelecek günün mesajlarında beraber bakalım. Hadi bakalım. Günün mesajı olumlama. Bu genelde çıkıyor kolektife. Demek ki kolektif böyle bir enerji alımı içerisinde arkadaşlar. Sadece biraz enerjiyi değiştirmeniz gerekiyor mu? Kesinlikle öyle. Evet, kısmetim açık, alıcı enerjideyim. Başarılı ve netim. Güvenle akışı takip ediyorum. Kendime ve iç gücüme inanıyorum. Başardım. Bu geçen de çıkmıştı arkadaşlar. Açıkçası güzel, gayet iyi. Bir de kendi kartlarımdan almak istiyorum. Bakalım günün mesajı neymiş bize? Ee, bir söylesin bakalım diyelim. Hayatında öncelik olmadığınız kişinin hayatında seçenekte olmayın. Wow, çok iyi. Hayatında öncelik olmadığınız kişinin hayatında seçenekte olmayın dedi bize arkadaşlar. Evet, çok da güzel dedi. Hadi bakalım o zaman an itibariyle aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin enerjileri neymiş ne değilmiş bize bir anlatsın bakalım. Şöyle bir bakalım mı? Enerjiler diyelim. Anın enerjilerinde size karşı enerjisi neymiş? Size karşı niyeti neymiş? Dört tane de buraya alacağım. Niyet bakalım. Ne yapmak istiyormuş sizinki? Bir görelim değil mi? Beraber. Hadi bakalım kartlarımız. Bugün bu maviş kartlarla devam ediyorum. İletişim aktif ediyorum. Beni kim nerede izliyor, dinliyorsa hiç önemli değil. Beklediğiniz haberlerin tez zamanda sizi mutlu edecek şekilde gelmesine niyet ediyorum.
Şu an itibariyle. Evet, şunu almak istiyorum. Bakalım. Hangi enerji alanındasınız aklınızdaki kişilerin? Bize bir söylesin bakalım. Şöyle. Şunu da, ay pardon arkadaşlar. <laughs> Elim çarp- Oo. Şöyle bir alalım. Şu destemizi kullanmak istiyorum bugün. Haleti Ruhiye <laughs> kartlarımız. Evet. Şöyle bir yapalım. Son olarak da gelecek bir kartla bence yeterli. Evet, bence de yeterli. Alırız sonra istersek. Evet, ben hazırım. Siz de hazırsanız başlayalım mı? Hadi başlayalım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin niyetiyle şöyle bir açalım bakalım. Evet, şimdi burada bir öfke enerjisi var mı? Var gözüküyor. Böyle bir güven problemi genellikle oluyor galiba arkadaşlar. Bu dönem bayağı. Evet. Şimdi birinci çakra problemi geldi. Ee, baş melek Michael, Mikail yani. Ee, sorumluluklar. Yani aslında sizi düşünüyor mu? Kesinlikle sizi düşündüğü bir süreçten geçiyor can parçalarım. Yani bu kişi sizi düşünüyor, bu kişi sizinle olmak istiyor olabilir, konuşmak istiyor olabilir. Düşüncesindesiniz ve ciddi anlamda da o sizin yanınızda olmak istiyor. Sizin de onun yanında olmanızı istediği bir enerjide. Yani sizin desteğinize ihtiyacı olan, yanımda kal desteğine ihtiyacım var enerjisi. Yani bir böyle muhtaçlık enerjisi çalıştırıyor mu? Kesinlikle öyle gözüküyor. Bu dönem biraz muhtaçlık enerjisi gözüküyor aklınızdaki kişilerle. Fakat burada ilişkinize karşı e, bayağı bir kararsızlık e, yaşamış ve yaşatmış. Niye? Bir defa güvensiz bir insan arkadaşlar. Size güven vermemiş olabilir, size güvenmemiş olabilir. Ki burada çok net şunu söylemek istiyorum. Bir parantez açıyorum. İlişkilerde güven çok önemli. Bakın, eğer güven olmazsa e, hiç önemli değil. Kaç yıllık ilişkiler biter arkadaşlar. Eğer karşılıklı güven olmazsa işte yirmi yıllık evliyiz, otuz yıllık evliyiz, beş yıldır beraberiz, hiç fark etmez. Bir yerde kopar. Güven çok zordur, çok önemlidir ilişkilerde. Güvenmediğiniz insanlarla ilişkiye girmeyin, ilişkinize ya da hayatınıza almayın. Bu arkadaş olabilir, dost olabilir, partner olabilir, eş olabilir. Anlatabildim mi? Çok önemli çünkü.
Yani e, gerçekten bunu deneyimlediğim ve tecrübelerimden kaynaklı da söylüyorum. Eğer güvenmiyorsanız ya da partneriniz size gerçekten güvenmiyorsa ve yaptığınız her şeye rağmen hala aynı tavırları sergiliyorsa, güvensizlik sergiliyorsa, size güvenmiyorsa ya da siz ona güvenmiyorsanız bu ilişki illaki bitmeli ve biter arkadaşlar. Yani biter, onu söyleyeyim. Burada da böyle bir güvensiz, böyle bir istikrarsızlık yaşanmış mı? Evet, yaşanmış ve burada bir türlü ait olamama hissi içerisine sizi sokmuş olabilir. Ya da kendisi. Yani burada enerjide zaten aklınızdaki kişi egoist ve eleştiriye kapalı bir kişi. Kesinlikle eleştiriyi kabul etmeyen bir kişi. Kesinlikle böyle ciddi anlamda sürekli haklı olmak isteyen bir kişi olarak gözüküyor. Ama e, ne kadar haklı olmak istese de, ne kadar eleştiriye kapalı olmak istese de sorumluluk ve istikrar konusu olunca çok da e, iyi değilmiş arkadaşlar açıkçası. Ve diyor ki evet, ben bu ilişkinin sorumluluğunu alamadım. Ben bu ilişkinin e, ağırlığını, yükünü kaldıramadım. Evet, ya ona güvenmedim diyor ya da siz ona güvenmemişsiniz. Ama bu durumdan da çok da memnun değil. Çünkü sinirli bir yapısının olduğunu bu dönem görmekte miyiz? Kesinlikle sinirli ve öfkeli bir enerji içerisinde çıkıyor. Ama hani gerek size gerek kendisine de olabilir arkadaşlar. Fakat burada e, şunu çok net söyleyebilirim ki e, ne kadar hani sinirli olsa da, ne kadar istikrarsız, kararsızlık ya da tem, temelsizlik hissettirse de veya ben ait hissetmiyorum kendimi, onu da ait hissettirmedim e, enerjisi içerisinde mi? Kesinlikle. Ama ne olursa olsun hala aklında mısınız? Kesinlikle hala aklındasınız. Sizi düşünüyor ve sizin desteğinize gerçekten ihtiyacı olduğunu gösteriyor kartlarımız bize. E şimdi birinci çakrayı verdi. İkinci çakra da çıktı arkadaşlar. E, bu kişi açıkçası sizi kandırmış olabilir. Üçüncü, dördüncü, beşinci kişilerle arasına mesafe koyamamış olabilir arkadaşlar. Bu üçüncü, dördüncü, beşinci kişiler illa bir sevgili partneri olmak zorunda değil. Yani bir arkadaş grubu olabilir, ebeveyn olabilir, ebeveynlerinden vazgeçemiyor olabilir, anladınız mı? E böyle bir durum var. Ama e, şimdi sakral çakranın ters çıkması biraz duygusal patlamalar yaşadığını, sevgisini gösteremediğini, duygusal kontrolü sağlayamadığını ve e, ciddi anlamda bu dönem kendisini sevmediğini, aşırı alıngan ve küs tavırlarıyla sizi de çileden çıkarmış olabilir mi? Evet, olabilir diyor arkadaşlar. Yani burada aslında size tutkun bir adamdan ya da kadından bahsediyoruz. Aslında sizi isteyen bir enerji ama biraz önce saydığım gibi yani bir türlü kendini sevemediği için, kendine güvenmediği için egoist tavırlar, Narsist tavırlar, megaloman tavırlar içerisine girmiş bir kişiden bahsediyoruz. Ve doğal olarak bu üç etkenden birini dahi barındırıyorsa bu ilişkide doğal olarak duygusal kontrolü sağlayamama, güvensizlik, kararsızlık, sürekli haklı olma, eleştiriye kendini kapama ve hep onun dediğinin yapılması, hep onun dediğinin doğru olmasına sizi de ikna etme çabaları bu kişinin bu ilişkide problem yaşamasına sebebiyet vermiş, sizi de yaşatmış gözüküyor arkadaşlar. Ve diyor ki evet e, bunlardan kaynaklı problemler yaşadık diyor ve biraz zamana bıraktık biz bu ilişkiyi dediği de bir duygu, bir düşünce içerisinde mi? Kesinlikle öyle gözüküyor. Yani burada hem birinci çakra hem de ikinci çakra problemi verdi şu an için enerjide. Tabi duyguda bakacağız hangi çakraları eksik. Şimdi burada eğer böyle çakra dengelemesi falan inanıyorsanız, güveniyorsanız çakra dengelemesi yaptırabilirsiniz aklınızdaki kişileri arkadaşlar. Muhakkak kendi belki de kendinizin de böyle çakra dengesizlikleri olabilir. Bunları da açıkçası aktif edip böyle enerji güçlendirebilir misiniz? Evet, güçlendirebilirsiniz. Çünkü burada bir dengesizlik var. Yani aklınızdaki kişiler çok yoğun bir şekilde çok kararsız, çok dengesiz ve ya çok narsist ya da çok egoist bir kişi arkadaşlar. E bundan dolayı da e, ilişkide ciddi anlamda problemler yaşamış gözüküyor e, burada. E tabi bakın çok net verdi işte. Yapamam, egom izin vermiyor, sana adım atmak izin vermiyor, kendimi de düşünmek zorundayım dedi. Yani direkt verdi zaten. E, şimdi burada e, imparator enerjisiyle geliyor zaten bize bu kişi. Yani yoğun bir şekilde size istekli bir kişi ve aranızdaki problemleri gerçekten bitirmek isteyen bir enerjide, güneş enerjisinde. Daha sıcak, daha aktif, daha huzurlu, daha neşeli olmak istediği, daha böyle hani kendisini size kanıtlamak istediği bir enerji var. Çünkü size olan çekimi çok kuvvetli. Diyor ki ona olan çekimim, ona olan isteğim kimsede yok. Yani aşırı şekilde enerjim ona çekiliyor. Aşırı şekilde ona tutkuluyum. Onu çok fazla düşünüyorum. Ve bu durum beni gerçekten korkutuyor dediği de bir düşünce var mı? Kesinlikle var gözüküyor burada açıkçası. Evet. Yani bir çekim, bir çekim değil, bayağı yoğun bir çekim var size arkadaşlar. Enerjisi güzel ve biraz da sanki dediğim gibi belki alınganlık, küslük durumları çok abartıyor olabilir. Hele ki zaten bu dönem şey ya arkadaş, eril dişil dişil eril moduna giriyor ya, çıldırıyorum ben de zaten bazen, sometimes. <laughs> Ee, yani ciddi anlamda Burada e, bir egoistlik var. Onu söyleyeyim. Bir adım atmak istiyorum ama atamıyorum modu var. Ama e, enerjisinde hala aktifsiniz. Hala sizi istiyor. E, evet, e, istikrarsız olduğunu, sinirli olduğunu, size ait hissiyatı vermediğini, aşırı hassas davrandığını ama bu hassaslığı size göstermediğini, yani hep ben kendim alındım, hep ben kendim küstüm ama hiç onu öyle düşünmedim. Yani belki o da aşırı hassastı. O da hani gerçekten öfkelendi ama benim gibi yapmadı dediği bir düşünce durumu olabilir mi? Evet, olabilir gözüküyor burada. Çok bariz. Evet. Evet. Hadi bakalım o zaman. Kıskanç da biri ama. Bakın aklınızdaki kişi hem kıskanç hem gerçekten güçlü bir karakter. Hani istediğim olmalı modunda da bir kişi gözüküyor burada. Hadi bakalım o zaman, peki niyetin nedir diyelim, değil mi? Bakın kaygılı ve sizi de kaygılandırmak istemiyor. Sizi üzmek istemiyor. Ciddi anlamda bir dinlenme ve yenilenme süreci istiyor mu? Kesinlikle öyle gözüküyor arkadaşlar. Ve bir sabır enerjisinde mi? Evet, niyeti sabır enerjisi. Sabırla ilişkideki problemleri veya engelleri çözme meyilinde mi? Evet, gerçekten çok e, sinirli ve öfkeli olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar bu kişi. Ve e, size acı çektirdiğini de farkında. Ama kendisi de bir durumdan pişman. Yani e, iki şey arasında kaldığını söylüyor. E, ailem ve senin aranda kaldım. Üçüncü kişiyle senin aranda kaldım. Mantığım ve senin aranda kaldım diyor olabilir mi? Evet, olabilir. Ve bu durum, yani ikilem arasında kaldığı durum. E, her neyse kafasını gerçekten çok karıştırıyor. Ve biraz hani izin vermeniz, biraz düşünmem için bana izin vermen lazım dediği de bir e, durum içerisinde. Ama bakın mesajımız gelmişti ya. Bakın nasıl güzel. Hayatında öncelik olmadığınız kişinin hayatında seçenek de olmayın dedi. Yani. Evet. Ve e, bu durumun hiç de hoşunuza gitmediğini biliyor. Ve ciddi anlamda ona karşı tavır sergilediğinizi, ona karşı gardınızı artık kaldırdığınızı çok bariz burada gösteriyor. İletişim istiyorum, onunla konuşmak istiyorum, onunla görüşmek istiyorum. E, ama hani e, belki engellisiniz. Zaten engeli varsa o kaldıracak arkadaşlar. Sosyal medya engeli varsa o kalkıyor ve sizinle iletişime girecek gözüküyor. E, eğer sizde varsa sizin kaldırmanızı bekliyor olabilir. Ve bu durum hiç de hoşuna gitmiyor. Evet, size yapmış olduğu bir durumdan dolayı da zaten çok pişman ve üzgün gözüküyor.
Ve bunu da düzeltmek istiyor. Ama sabırla, ama emin adımlarla e, aranızdaki problemleri kesinlikle çözmeliyim dedi. Bir duygu, bir düşünce içerisinde çıkıyor arkadaşlar. Pişmanlıkları var, pişmanlıkları var, öfkeleri var. Hatta ciddi anlamda haksızlık ve adaletli olmamış size karşı. Hatta hiç ummadığı anda e, böyle belki de sizden bir tepki almıştır. Ve ciddi anlamda şaş, şaşkına dönmüş gözüküyor, hüzünlenmiş gözüküyor. Evet, kaygılı, yani kaygılı. Ama bakın yıldız kartıyla da geliyor ya. Yani yıldız kartı her zaman söylüyoruz. Tarotta da, Katina'da da güzeldir her zaman. Güneş gibidir zaten. Ee, Kova burcunu temsil eder. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler Kova burcu olabilir. Siz olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Olmayabilirsiniz. Evet, dediğim gibi biraz daha umutlu davranacak. Yani biraz daha size umut vermek isteyecek. Biraz daha inanca gelmenizi sağlayacak. Bir bak ben iyileşme dönemindeyim. Bak ben iyileştim, dönüştüm, değiştim diyecek olabilir. Ben buraya bir parantez daha açıyorum. Hemen herkes değişip dönüşmez arkadaşlar. Yani tamam mı? Hemen herkes değişip dönüşmez. Bir ayda, bir haftada insan değişmez. Yani değişim e, uzun sürer. Sancılıdır. Ben o ben değiştim. Hadi beraber olalım. Oldu paşam, oldu ağam. Aha. Hemen değişirler. Yalan, inanmayın. İnsanoğlu hemen değişmez. Çok bariz. O yüzden ilişkilerinize dikkat edin, olur mu? Hemen böyle ay sen değiştin deyip iki güzel söze kanmayın. Onu görün arkadaşlar. O emeği, o çabayı, o desteği veya o ben değiştim dediği durumları yine onu sınayarak deneyebilirsiniz. Anladınız mı? Ee, böyle bir e, parantez açmak istedim ilişkinize dair. Evet, şimdi zaten e, niyetinde sizinle uzun vadeli planlar düşünen bir kişi. Gördüğünüz gibi sonsuzluğa uzanan, yıldıza uzanan bir e, yol açmak istiyor. E, ve geleceğe güvenle size zaten bakmak istiyor. E, biraz daha hani kendine güvenecek, size de güven verecek. Biraz daha belki bir şans isteyecek. Karşılıksız yardımlar yapabilir, cömert davranabilir. E, sebebi ise arkadaşlar e, sizinle olduğu zaman kendini daha doğru, daha başarılı, daha güçlü, ne bileyim daha mutlu, daha şanslı hissettiği bir süreç mi? Kesinlikle öyle gözüküyor burada. Yani e, niyetinde tabii ki sizinle devam etme durumu var mı? Kesinlikle öyle.
Evet, dediğim gibi niyeti sizinle bu yolda devam etmek ama sabırla, ama problemleri çözerek, ama yaptığı hataların farkında olarak ben değiştim, ben dönüştüm diyerek size bir adım atacak gibi gözüküyor aklınızdaki kişiler. E, tabii ki mutlu bir aile olmak istiyor ya da mutlu bir beraberlik e, yapmak istiyor. İletişimde kalmak istiyor çünkü seninle gerçekten çok mutlu arkadaşlar. Ve diyor ki ben onunla zaten çok mutluyum. Zamanın nasıl geçtiğini bile anlayamadığım zamanlar yaşadım diyor. Evet, ailesiyle ilgili bir düşmanlık varsa ya da ailesiyle ilgili problemler varsa arkadaşlar e, bu durumla alakalı da bir şeyler yapmayı düşünüyor. Yani şöyle söyleyeyim. Eğer anne baba sorunu yaşıyorsanız, ailesi sizi istemiyorsa bu durumu düzeltecek bir adım, bir çaba, bir emek e, yapacak ve bunda da başarılı olacak gözüküyor. Eğer sizin dışınızda üçüncü bir kişi varsa onun hayatında ve bu kişiyle ciddi anlamda problemler yaşıyorsa artık bu üçüncü kişiyi de geri plana atarak mutlu olduğu, zamanın nasıl geçtiğini bile anlayamıyorum dediği bir kişi, e, yani sizinle iletişimde kalıp devam etmek istediğini burada bize söylüyor. Yani aranızdaki ilişkinize engel olan durum, kişi, olay ne ise hiç fark etmez. Bunları gerçekten geriye atıp önceliği sizi yapacak gözüküyor. E, yıldız kartıyla gelmesi de zaten burada çok net bazı şeylerin güzel e, böyle adımlarla geleceğini söylüyor mu bize? Kesinlikle öyle gözüküyor. Tabii ki dinlenme, yenilenme istiyor mu? Evet, bir dinlenme, bir yenilenme istiyor. Ve diyor ki aslında e, evet e, burada şöyle bir yaparım. Özür dileyecek arkadaşlar. Daha önceden özür dilemesi, özür dilemem gerekiyordu. Onu üzdüğümün farkındayım. Böyle olsun istememiştim. Lütfen beni affet. Bunu daha önce yapmam lazımdı. Bu çöz, yani aramızdaki problemi gerçekten çözmek istiyorum ve e, evet yenilemek istiyorum ya da yenilenmek istiyorum dediği bir duygu, bir düşünce içerisinde gözüküyor. E burada asılan adam balık burcunu temsil eder arkadaşlar. E, olmaya da bilir tabii ki, yine söylüyorum. Şimdi böyle bir bilinçli bir fedakarlık yapacak gibi bir bekleyişe girmiş gözüküyor. E, evet, karışıklıklar, kaoslar yaşanmış gibi gözüküyor ama şunu çok net söylüyor ki aklınızdaki kişilerin niyeti öncelikle yani eski alışkanlıklarından vazgeçerek daha değişik görmeye çalışacak. Bakış açısını biraz daha değiştirecek. Yani kendi sizin dışınızdaki kendi hayatına bakış açısını değiştirecek. Sizinle olan ilişkiye bakış açısını değiştirerek bir çözüm odaklı bakış açısı ve bir özür dileme, bir yenilenme ile birlikte gelecek gibi gözüküyor buraya.
açıkçası. Ve artık hani böyle aç, açığa çıkarmadığı duygular, düşünceler, bastırdıkları var ya, artık bunlardan da vazgeçecek gözüküyor, şükürler olsun. Daha dikkatli, daha sonuç odaklı adımlar atar mı size? Bence atar gibi gözüküyor. Burada e, asılan adamla birlikte ve yenilenmeyle ve çözümle birlikte ve diğer yıldız ve asa sekizlisiyle benim anladığım şu. Evet, dediğimiz gibi çok bariz niyeti sizden özür dileme, sizinle devam etme gibi gözüküyor. Ya bir durgunluk süreci geçiriyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bir durgunluk, bir sakinlik dönemi, bir böyle geçiş dönemi yaşıyor olabilirsiniz. Ama e, bu durum biraz daha bitecek. Çünkü aklınızdaki kişiler dediğim gibi biraz bencil, biraz böyle ruhsal rahatsızlıklar geçirmiş. Hatta böyle ne bileyim ego dedim ya, ego, narsist tavırlar içerisinde olabilir mi? Evet, olabilir diyor bize. E, işte bunlar her neyse dediğim gibi bunları çözüme kavuşturmak istediği niyetler içerisinde gözüküyor açıkçası burada. Yani genel itibariyle şöyle bir baktığımızda neyi görebiliyoruz? Aklınızdaki kişilerin niyeti sizinle birlikte devam etme, aranızdaki problemleri çözümleme ve yenilenme ile birlikte kendini yeniden güçlü hissetme ve bunu sizin hayatınıza da böyle aktif etme gibi bir duygu, bir düşünce içerisinde adım atacak gözüküyor burada bariz bir şekilde. Yani e, biraz fedakarlık yapacak mı? Bence fedakarlıkları olacak gibi gözüküyor burada arkadaşlar. Yıldız kartını alalım. Şöyle buraya bir aktif edelim. Çok severim zaten. Kova burcunun simgesi. Ben zaten Kova burcu <laughs> bir kadınıyım. Ee, Kova burcunun simgesi. Kova ve balık çıkmıştı zaten burada. Olmayabilir ama arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama niyeti dediğim gibi e, sizi tamamen bırakma eğiliminde değil. E, tamamen e, çözüm odaklı. Eğer ayrıysanız barışma. Eğer devam eden bir ilişkiniz varsa her zaman söylediğim gibi bu ilişkiyi yine dengeleme, yeniden güce gelme, yeniden bir şeyleri başarma, yeniden bu güven akışına e, girme gibi bir duygu durum içerisine girmiş gözüküyor aklınızdaki kişiler açıkçası. Hadi bakalım ne söylemek istermiş size, bir de ona bakalım mı? Hadi bakalım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler size ne söylemek istermiş? Bize bir söylesin bakalım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler size ne söylemek istermiş? Egom bana bırak o seni sevsin diyor ama kalbime söz geçiremiyorum demek istermiş.
Senin korktuğun şey, benim korktuğum şey senin frekansının, ruh frekansının yükselmesi, koşullarımızın değişmesi diyor. Yani aslında şöyle, karşınızdaki kişi egoist ya da narsist bir kişi ya, sizin de ona dönmeniz ihtimalini söylüyor. Yani senin frekansın değişirse sen benim isteklerimi yapmazsın. Senin koşulların değişirse sen benim dediklerimi uygulamazsın. Bunlardan korkmuş arkadaşlar ki muhtemelen bu da başına gelmiş gözüküyor. İşte böyle olduğu zaman da diyor, egom bana bırak o seni sevsin diyor. Ama kalbime söz geçiremiyorum. Çünkü onunla bütünleşmeyi hayal ediyorum dediği bir düşünce var. Evet, yeni bir başlangıç için artık hazırım. Tamamlandığımı hissediyorum diyor burada zaten. E, ve e, ne kadar sussak da aramızda birbirimize söylemediğimiz binlerce kelime var diyor. Bunun da farkında. Bakın burada dediğim gibi bir sizi kaybetme korkusunu yaşadığını, e, sizinle bütünleşmeyi hayal ettiğini, sizi düşündüğünü, hatta böyle sizin tavır değişikliğiniz aklına gelince ego çalıştırdığını, ne arıyorsun bırak o seni arasın, o seni sevsin diye düşündüğünü ama kalbime de söz geçiremiyorum, buna ne kadar dayanabilirim dediği bir e, durum içerisinde gözüküyor arkadaşlar. Ama sizinle tamamlanmayı da istiyor mu? Kesinlikle istiyor gözüküyor. Ve ne zaman gökkuşağı görsem bizim için hala umut var diyorum diyor açıkçası. Evet, bu dönem biraz finansal sıkıntılarım var. Kendime güvenimi kaybettiğim bir dönemden de geçiyorum diyor. Veya şöyle bir durum da olabilir. Sizin aklınızdaki kişiye göre e, geliriniz biraz fazla olabilir. O biraz aşağılık kompleksine girmiş olabilir arkadaşlar. Bundan dolayı da belki sizin canınızı e, sıkacak adımlar veya sözler söylüyor. Hani bunu söylemiyordur da hani e, statü farkınızı söylemiyordur ya da maddi gücünüzü dile getirmiyordur ama farklı bir şeyle çıkarıyordur acısını, anladınız mı? Böyle bir durum içerisinde gözüküyor. Ve diyor ki o son bakışı unutamıyorum. Yani gerçekten o son bakışını unutamıyorum. Alma verme dengesini bozduğumu biliyorum. Adım atanın sen olmayacağını da biliyorum. Ama bil ki ben senin tarafından onaylanmayı bekleyen bir çocuk gibi hali hazırda olacağım. E, çünkü senden vazgeçecek gibi değilim. Evet, e, sen benden vazgeçmiş olabilirsin ya da senin bana karşı inancın olmamış olabilir. Çünkü bozan taraf bendim diyor. Ama seni unutamıyorum. Seni hayal ediyorum. Ve evet, aramızdaki problemlerin sebebinin benim egom ya da narsist tavırlarım olduğunu biliyorum. Psikolojik sorunlar olduğunu biliyorum. Ve yani çevresel faktörler de olabilir. Ama ben bunları geride bırakmaya hazırım diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Bunları duymanızı istermiş. Evet, ama dediğim gibi bakışlarınızı da yüzünüzü de unutmamış bir kişiden bahsediyoruz burada. Bariz bir şekilde.
Evet, benden bu kadar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi lütfen kendinizi sevin ve kendinizi de sevginizi de hiçbir zaman kullandırmayın. Allah'a emanet ediyorum. Sadece Allah'a emanet ediyorum sizi. En güzelini o görür, o bilir, o yaşatır zaten arkadaşlar. E, en sağlam yerdir. E, kanalıma destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Paylaşımlar yapabilir, arkadaşlarına gönderebilir. Güzel enerjilerini zaten alabiliriz. E, o güzel enerjiler hayatımızın herhangi bir evresinde bize muhakkak bir iyilik olarak da geri dönecektir arkadaşlar. Bunu beraber kolektif olduğumuz için sizden rica ediyorum. Sevdiğiniz dostunuz, aile bireylerinize gönderebilirsiniz videomuzu açıkçası. E, beğeni yaparsanız sevinirim. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de aşağıda Instagram adresimiz mevcut. Oraya da zaten videolar atıyorum. Hani bazen beni merak ediyorsunuz. Orada zaten görsellerimiz var. Görsel videolarımız var. E, minik minik böyle kişisel ilişkiye bazlı, kendimize bazlı minik videolar paylaşıyorum. Orayı da takip ederseniz, orayı da desteklerseniz beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Orada da büyük bir kitle olmak istiyorum sizin sayenizde. Evelallah sonra siz. Lütfen Instagram kanalıma da kayıt edin. Beni çok mutlu edersiniz. Alma verme dengemizi bu şekilde karşılamış oluruz en azından. Beni dinlediğiniz için, bana tahammül ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Şifam an itibariyle aktif olsun arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.